Askerde bir gün komutan emir verir, Değil ki düşman cesedi getirene 10 dolar veriliyor Motivasyon yapmak için herkes cebede birer düşman cesedi getiriyor. Temel bir hafta yok, komutan şaşırıyor. Bir hafta sonra bir de vakte git, Temel bir vagon dolusu cesetle gel. Seni alnından öpüyorum Temel, aslanım çok güzel savaştın, düşman cesedi getirdin ama Türkiye'nin ekonomisi de bellidir, gel bu cesetleri bize 8 dolardan ver. Di komutanım hayatta olmaz. Niye ben zaten 8'e ben aldım onu. <laughs> Komutan temel asıra temel diye düşman askeri sağdan geldi mi ne yaparsın vururum onu komutanım diye. Ön taraftan geldi mi vururum onu komutanım. Arkadan geldi mi ne edersin? vururum onu komutanım. Yukarıdan aşağı geldi vururum komutanım. Sol taraftan geldi temel sinirlendi diye komutanım bu memleketin tek askeri ben miyim? <laughs> asker komutan demeli çağırdı diye oğlum söyle bakayım İslam'ın şartı kaçtır diye komutanım 40 komutan bastı odaya <laughs> ağzı burnu kana boşanın çıktı dışarı dursun diye oğlum ne oldu saat diye komutan sordu bak İslam'ın şartı kaçtır? 40 dedim bastı ya oğlum sen manyak mısın git komutanın elini öp de ki komutanım özür dilerim İslam'ın şartı 5'tir sen manyak mısın oğlum adam kırığı kabul etmiyor, 5'i nasıl kabul etsin o filo toplandı kuş Rusya'ya doğru ateş yapaydı. Geldi bir hacının bir tanesi oğlum ne yaparsınız? Dedi ki hacı Rusya'yla savaş ediyor Ulan kuş tüfüğünle Rusya'yla koskoca Rus devleti nasıl savaş yaparsınız? Ne hacı ne çıktı? Çekilin kenara benim işim. Bir gürgen ağacı kesin kesti. içini oyun oydu. Barut saçma doldurun kafaya bir demir. Ya Allah bismillah Rusya'ya doğru bir ateş infilak etti. Yüz ofli şehit o Agli veren hacı değil Burada yüz ölü varsa Rusya'nın anasını. <laughs> Temeli pilot yaptılar. ilk Fransa uçak. Paris Havalimanı kule izin verineceğim diye temel. Kule de normal olarak diye ki kaptan yerini bildir. Diye salak mısınız? On koltukta oturuyorum. Onlar onlar bir yere on koltukta oturmak istiyorsun. Allah onlarla gelir. Temel 70 yaşına nenesinin sırtına vur, dolaşırken caminin kocası gördü. Oğlum bu nedir? Hocam nenemdir sırtıma taşıyırım, duasını alırım, hizmetini ederim. Ve onun bunu ver kocaya da, kul gittiği yere de hizmetini edersin, niye sırtına taşıyorsun? Temel sinirlenir. Hocam oldu mu? Bir adam olarak sana yakıştı mı? 90 yaşına kadar koca ev değilsin. Sana yakıştı mı deyince nenesi arkadan sırtına vuruyor. Ağzına ekmek odumun uşağı. Sen kocadan daha iyi biliyorsun diye. <laughs> Ofli hoca bayri diye. Ey hatun kişiler. Bu akşam Egez kabisini açık bıraksın. Hızır Aleyhisselam gelebilir. Bağda bira benziyor. <laughs> Ertesi sabah sonra Ey kadınlar kimin evine geldi? Bir kadın parmak kaldı. Hoca benim evime geldi. Diye. Cennetlik görmek isteyen bu <laughs> Adama kafayı takmış. Yeter ki takmasın. Adama diyor ki sen Japon musun hemşire? Değilim diyor adam. Döneyi birazını. Sen Japon musun? Abi değilim abi diye. Kendi biraz Abi sen Japon musun? Adam en sonunda sinirli. Hey lan Japonum ne olacak ki ki? Vallahi hiç benzemiyorsun. <laughs> ortak inşaat yapaylar. Ofli, Bayburtli, Rizeli. Düşünebiliyor musunuz? Bu grubu ortak inşaat. Sabah oluyor inşaat yıkılıyor. Rizeli alay gitti temirim çelim. Bayburtlu alay gitti kumum çakılım. Oflu da ayak ayak üstüne iyi ki diye çimento komadık yoksa gibi <laughs> Temel'le bazen Fadime'nin arasında öyle olaylar geçe tabi evli vakti Şimdi Temel'e değil Fadime'le konuşmayasın nasıl anlaşıyorsunuz? Diye benim ihtiyacım oldu mi islik Fadime Fadime'yi. E peki Fadime'nin ihtiyacı oldu değil mi ne yaparsınız? diye o zaman da Fadime geliyor temel istik mi çaldın diye. <laughs> Şimdi itfaiyeci oldu temelan dursun yukarıdan temel adamları atay te, dursun aşağıdan yakalay. Ulan bir iki bir iki hiç zencilere hiç dokunmayız zenciler çakılıyor betona. <laughs> en sonra temel sinirlendi yukarı dursuna diye. oğlum diye yanmışları ne atasın diyor. zaten yanmış diyor. Temel'in bir huyu var, huyundandır. Her akşam içi, her akşam, bir akşam karısı Fadime, Ben yatarım Fadime diye. İçesim gelince beni kaldır diye. <laughs> Fadime diye, ağzına ekmek koduğumun adamı diye. Ben nasıl anlayacağım senin zikkumlanmanı geldiğini, kaldıracağım seni diye. Temel di ki, Fadime seni kaldır diye gerisi kolay. <laughs> Temel gülüzdü Murat 124'ün lan Giderken bir BMW arkadan bir vuruyu adam aşağı emşerim Hemşerim diye göz kusura bak, sen zenginsin diye. Beni idare et. Ne oldu diye yanlış yanlışlıkla vurdum adam affediğini biraz daha gidiyor temel arkadan bir daha vuruyor ya. Bir daha vurunca temel bu sefer de adam sinirleniyor. Hemşerim diyor ne oluyor diyor abi diyor frenlerim tutmadı. Vallahi ben fakirim diyor sen zenginsin diye idare et vaziyeti. Adam gidiyor kırmızı ışıkta duruyor temel gidiyor bir daha vurunca adam en sonunda leviyi alıyor tam aşağı inecek. Temel kafayı çıkarıyor pencereden. Abi benim ben devam et diyor. <laughs> Fadime'yle Temel geçinemeyi, geçinemeyince de tabii mahkemeye muraca ettiği Temel. Hakim değil, tamam Temel değil. Fadime'yi senden boşadım, ona da 20 milyon nafaka bağladım. Temel de diye ki, Allah razı olsun Hakim Bey, çok merhametlisin. Ben de arasına uğrar 5 milyon veririm, geçimi gider <laughs> karıdım. Temel Fadime aynı kategoriye ne kadar espri temelin kafasına varsa aynı espriler Fadime'nin kafasına da vardır. Temel ölüm döşeğinde Fadime artık ben ölüyorum. Ben seni çok aldattım başka karılarla. Bana hakkı ne Fadime diyor ki ben seni keyfeci mi zehirledim zannediyorum. <laughs> Otobüs şoförü oluyor. Amerika'da temel Arkada bir kavga, bir gürültü, dünya kopayı Lan ne oluyor size? Zencilerle beyazlar kavga ediyor. Temel çekti el frenini, dedi ki lan benim için insanlık buyurdur. Zenci beyaz kavgası yok demiş. Hepiniz yaşasınız benim adım. Şimdi binin arabaya bakayım. Binerken Temel diyor ki koyu yeşiller arkaya binsin. <laughs> Mehmet Güneş'i Amerika'da trafik polisi ettiler tabii ki orada trafik cezası kesmek mecburiyeti var ya akşama kadar otur diye bir tane ceza kesemedi. A, tam akşam üstü görevi bırakacak bir tane bisikleti geliyor. Hemşerim dur ceza yazacağım. Sen bana ceza yazamazsın. Niye? Ben kilise babazıyım. Babaz olsan ne olur lan ceza yazacağım. <laughs> yazamazsın hemşerim diye. Benim sağ omuzumda İsa, sol omuzumda Meyrem Ana var. Ben papazım yazamazsın. Mehmet Güneş ki, Şimdi ananı belledim, üç kişi bir bisiklet ediyor. <laughs> temel Ecehan'a tavuk var mı hemşerim diye. Hemşerim diye, buraya tavuk olmaz, Ecehan burası? Ertesi sabah yine geliyor. Abi tavuk var mı diyor. Oğlum tavuk olmaz, burada dur Ecehan'a bak ilerse de Üçüncü gün gene geliyor Temel, tavuk var mı? Allah belanı versin lan diye. Ben, benim başımı belaya sıkacaksın diye. Git kafamdan diye. Ne güzelsin diye Temel. Madem yoktur, cama yazsan da, burada tavuk yoktur. Eczacı var ya, koskoca eczanenin camine yazıyor. Burada tavuk yoktur, Temel'den kurtaracak. Temeller teslim gene geliyor ki, abi tavuk ne zaman gelecek? Oturuyla dursunlar Temel, çok acayip İngilizce öğrendim. Lan nasıl öğrendin İngilizce? Nereden öğrendin? Diye o su gibi bilir mi İngilizce? Diye o masaya turist oturuyor çağırını gelsin bakın Temel diyor hey kamkır diye turist kalkıp geliyor masaya. Ulan diye şaşırıyor dursun diye, Lan Ulan nereden öğrendin? Öğrenirim. Şimdi de diye yerine git diye bakayım nasıl diyeceksin diye. Onu bilmiyor Temel. Temel kalkıp gidiyor o masaya oradan bağırıyor. Hey kamkır turist gidiyor o masaya. Yamyanlar temeli yakaladı bir gün, götürdü ormana. Kodilerin kazana pişiriyorlar, pişirirken aşçı da kepçelen temelin kafasına vuruyor ikide bir. Reis dedi ki, ulan niye vuruyorsun kafasına diye ya. Zaten pişiriyorken diye ya, aşçı gibi, niye vurmayayım içinde patatesleri dişleri <laughs> diye. Hoca dedin de aklıma geldi, teravih namazına gittim, teravih de çok hızlı kıldırıyor. Yarıya geldi, kocanın kulağına dedim, hocam çok hızlı kıldırıyorsun, bir defası bana rapi zor diyorum. Hoca eğildi kulağıma, dedi ki, halına diye ben hiç diyemiyorum. <laughs> trafik maceralarını biliyorsunuz, trafik maceralarında çok işler geçer başına. Bizim mermerci Hacı Akı var, bu şimdi Silivri'den geliyor, polis yolu kesmiş, Dur Hacı ehliyet ruhsat Hacı diyor ki ne ettim memur bey ben Memur da diyor ki Radara girdin hacı Hacı bir fırlayı koltuktan Şişmadık radarınıza çıkardık oradan Ne güzelsiniz